Bueno, creo que el resultado nos deja muy insatisfechos porque veníamos a buscar la victoria que nos permitiera hacer las cosas con más confianza. Creo que estamos por un momento en el que esa falta de confianza no nos está llevando a atacar de manera más agresiva para aprovechar el dominio que tenemos. Creo que hoy tuvimos el dominio. También es cierto que yo creo que ellos, y hay que reconocer el mérito, cedieron el balón esperando su momento, creyeron mucho en la victoria, en esperar el momento para encontrar la victoria, ya sea a través de una contra o a través de una jugada a balón parado. Y creo que el creer más, el poner esa energía, el saber jugar con los momentos del partido, les llevó a conseguir los tres puntos.
Elbette bugün aslında buradan maalesef memnun olmadığımız bir skorla geri dönüyoruz. Aslında bizim eksikliğimiz sadece skoru alamamak diyebiliriz. Sahada oynadığımız futbol, rakibi domine etme şeklimiz kesinlikle galip geldiğimiz noktalarda farklı şeyler konuşuluyor. Maalesef sonucu alamadığınızda farklı şeyler konuşuluyor. Bugün oyuncularımız biraz daha agresif olabilselerdi, biraz daha akıcı, biraz daha efektif, biraz daha özgüvenli olabilselerdi farklı bir sonuç ortaya çıkabilirdi. Tabii rakibimiz de iyi savunma yaptı, iyi kapattı. Hata yapmamızı bekledi. Yapacağımız hatalardan golü bulmaya çalıştı. Her ne kadar akan oyunda bu gerçekleşmese de maalesef bir duran toptan golü yedik.
Soru varsa alabiliriz. Arkadaşlar. Yoksa teşekkür ederiz.
Herkes hazır mı? Hazırsa hocam buyursunlar.
Evet. Aslında şöyle başlayalım. <clears throat> Maç planladığımız gibi geçti. İlk yarı Alanyaspor'un topu kendi alanda iyi kullandığını bildiğimiz için topu onlara verdik. Oyunu biraz onların istediği gibi oynamasına izin verdik açıkçası. Ama ikinci yarıdaki başlangıcımız ve 55-60. Dakikaya kadar, golü bulana kadarki oyunumuz zaten planın ikinci hedefiydi. Bu hedefimize de ulaştık. Sonra da maçı korumak adına takımın geri yaslanması da tamamen maçı kazanma duygusuylaydı. Ama planladığımız, uyguladığımız, analizlere göre çıkartıp maçı yorumladığımız maçı, kafamızda oynadığımız maçı açıkçası aynısını sahada oynayarak kazanmasını bildik. Sivas maçında da söyledim, bu maçta da söyledim. Kazanmak için ne gerekiyorsa ona uygun bir mücadele gösterecektik. Bugün de kazanan taraf biz olduk. O yüzden mutluyuz.
Sorumuz var mı arkadaşlar?
Sağ olun, teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Kolay gelsin. Sağ olun.